Biz bu işi saha dışına çektiğimiz anda Acun Ilıcalı ile birlikte ayarları bozuldu. Bak farkındaysanız bir iki kere puan kaybedince hemen Fenerbahçe medyasında tırnak içinde bu yumuşakçalar biz saha içine dönelim demeye başladılar. Niye saha içine dönüyoruz? Saha içine biz dönseydik yabancı hakem gelecek miydi? Belki belki saha içine dönseydik şu an puan farkı ondu.
Gelmeyecek tabii ki.
İşte bak arkadaşlarım yazmış ya. Biz saha içine girmediğimiz, saha dışını önce ortaya çıkarttığımız için şu an puan farkı dört. Ayarlarını bozduk. E tabi sen ayarlarını bozarsan adamın da eli armut toplamıyor. Dediğin gibi Yargıtay'da adamı var, yargıda adamı var, işte emniyette var, şurada var, burada var. otuz sene, kırk sene bu bir örgüt. Devlete paralel bir yapı oluşturmuş, yerleşmiş. Hepsi yüzde yüz temizlendi diyebilir misin? Daha yeni o sponsorluk meselesinde üç yüz kişi falan alındı değil mi? Demek ki hala var. O yapıda sana karşı bir refleks olarak ne yapıyor? Şunu yapıyor. Saadettin Saran kaç yıldır yayınlıyor abi bu maçları?
altı yıl, yedi yıl.
altı yıldır. Neden altı yıldır yedi yıldır ilk defa bu sene Saadettin Saran'a dava açıldı?
Ya da T R T de benzer maçları yayınlıyor.
O ayrı. T R T hiçbir zaman yapmaz.
Niye hiçbir aksiyon alınmıyor?
Hayır, Saadettin Saran niye bu sene açıldı abi? Geçen sene niye açılmadı? Niye biliyor musun? Saadettin Saran dedi ki Ali Koç yoksa ben varım dedi. Fenerbahçe'ye başkan adayı olacak insanı dahi bak insanı dahi sindiriyorlar. Çünkü Ali Koç gittiği zaman yerine kendi adamlarının gelmesini istiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Acun Ilıcalı ilk defa mı yayın yapıyor? Nerede kardeşim yirmi yıldır Acun Ilıcalı yayıncı.
Ben, ben abi şeye katılmıyorum ya.
Bugüne kadar açılmış bir tane dava var mı Acun Ilıcalı hakkında? Acun Ilıcalı'nın geçmişinde X tarikat, Y tarikat. Siz niye yirmi yıldır bu X tarikat, Y tarikat fotoğraflarını paylaşmadığınızda Acun Ilıcalı çıkıp Galatasaray kollanıyor? Galatasaray'a e, kollayan bir yapı var. O yüzden yabancı hakem istiyoruz dedikten sonra Acun Ilıcalı'ya bu davaların. Acun Ilıcalı çıkıp da Galatasaray yasa dışı bahis sitesinin reklamını aldı. Federasyon buna itiraz etmedi dedikten sonra Acun Ilıcalı'ya bu davayı açıyorsunuz. yirmi yıldır adam bu işin içinde. Bir tane dava var mı açtınız? Yok. Niye? Acun Ilıcalı çünkü Ali Koç'tan bile fazla sesi çıkan yöneticisi Fenerbahçe'nin.
Tabii tabii.
Galatasaray'ın yaptığı kirli, yasa dışı, bahis, kara borsa, bilet, çift sözleşme, işte bilmem ne sponsorluğu almışlar, sonra vazgeçtik demişler, sitelerinden silmişler, sonra biz bu sponsorluğu aldığımız hakkında bir şey atana dava açarız demişler. Bunların hepsini duyuran Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı bunları bağıra bağıra söylediği için bugün yargılanıyor. Yoksa Acun Ilıcalı dün mü başladı maç yayınlamaya?